Merhaba arkadaşlar. Arılara Fısıldayan Adam kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben ALTUĞ BAKTİMUR. Ee, on beş günlük bir sağanak yağış, kar yağışı, fırtına, tufan derken bugün arıda <laughs> işlem yapmak için buraya geldik. Ee, inşallah güzel şeyler yapacağız bugün. Bugünkü konumuz artık arı uyanmaya başladı. Biz de arıyı tamamen uyandırıp iyice yavru atmasını sağlayacağız. Bugünkü videonun, videomuz arı uyandırma. Şimdi zaten arı yavaş yavaş bir şeyler bulmaya başladı. Üstünde keki de var. Biz bugün ne yapacağız arkadaşlar? Arıyı besleme şerbetiyle takviye yapacağız. Yani arıya doping vereceğiz. Uçuracağız arıyı. Ee, ama verdiğimiz şerbetin kesinlikle glikoz, kimyasal, içinde başka herhangi bir katkı maddesi içermemesi gerekiyor. Ayrıca e, bir de arkadaşlar şeker, şe-, vereceğimiz şerbetin kaynatılmış invert şurup olması gerekiyor. Üstüne bir de vereceğimiz şerbetin kovanın içinde ekşimemesi lazım. Uzun süre durması lazım ki arı yarın bir gün tekrar yağmur soğuk olursa, bir on beş gün yağmur görünmüyor ama soğuk olursa arı içeride de bunu kullanabilsin. Yani gündüz hafif hava böyle ılımaya başladığı zaman ondan alabilsin. Bugünkü konumuz bu arkadaşlar. Şimdi e, tripod yok. Kırıldı. Hala alamadım yoğunluktan dolayı. Kamerayı başka bir yere koyup bunun çekimini yapacağım arkadaşlar. Şimdi kamerayı çevireceğim. İşleme geçelim. Vereceğim şerbeti anlatayım sizlere. Ona göre videoya devam ederiz. Arkadaşlar vereceğim şerbet Bergama Petek. Serkan abi sağ olsun. Ee, bunu bize gönderdi. Altuğ bunu dene. Çok güzel bir şerbet yaptık dedi. Besleme şurubu yaptık dedi. Ee, zaten altına da yazmışlar çalışkan arıcının, arıların yemi diye. Ee, gayet de güzel olduğunu biliyorum. Geçen senelerde de bunu kullandım. Herkese de tavsiye ederim. Şimdi ben bunu kovanlara boşaltacağım. Daha sonraki videolarda zaten arının çekip çekmediğini görürsünüz videolarda. Ee, ona göre videoya devam edeceğiz. Şimdi bu şurubun içindeki ne bakalım neler varmış. Biraz fazla çevirdik kovanı, tenekeyi. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz içindekiler su, su ve şeker. Başka hiçbir şey yok. Şeker bileşenlerin toplamı yüzde yetmiş iki, selüloz, yağ, kuru madde, renk, rengi sarı olarak gidiyor. Arıların beslenmesinde oda sıcaklığında soğuk ortamdan koruyunuz, kristalleşiyor diyor. Bu da e, ürünün içinde kimyasal olup kristalleşmesini engellemesi, engellememesi, şey engellediğini gösterir. E, kri, içinde kimyasal olmadığını gösterir arkadaşlar.
Ee, ama işte raf ömrü bir yıl diyor. Diğerlerine göre de raf ömrü daha az. Bu da doğal olduğunu ve çabuk bozulabildiğini gösteriyor. Tamamen doğal bir ürün. Ben bunu üç senedir kullanıyorum Bergama Petek'ten. Farklı ambalajlarla geldi bana. Bu sene tenekeyle gönderdi Serkan abi sağ olsun. Ee, gayet de e, şeydir yani e, Tarım Bakanlığı'ndan izinleri, işletme kayıt numaraları her şey üstünde geliyor. Bütün izinleri alınmış. Güzel bir şurup yapmışlar. Bu şurubu arılarımızda kullanacağız. Güneş vuruyor. Şöyle geçeyim. Bu şurubu arı, arılarımızda kullanacağız. Nasıl kullanacağımızı şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Arıyı erken uyandıracağımız için şurubu arıların kovan başına mevcudiyeti fark etmeksizin, yani e, üç çıtadan az arınız varsa bir çay bardağı, ama üç çıtadan fazla arınız varsa ve üç çıtaysa arınız birer su bardağı şeklinde gideceksiniz arkadaşlar. İlkinde bir su bardağı. Baktınız hızlı bir şekilde arı çekiyor. iki su bardağı, üç su bardağı olarak arttıra arttıra gideceğiz. Sonrasında da zaten yemliği komple dolduracağız. Ha şöyle bir şey. Havalar burada çok kötü gidiyor. Yani bulunduğunuz bölgede çok kötü gidiyor derseniz, eğer ki e, arı ben açamıyorum fazla fazla, yani her gün arıyı açamıyorum derseniz yemliği komple de doldurabilirsiniz. Dediğim gibi hiçbir şekilde ekşime yapmıyor. Duruyor. Arı ihtiyacı olduğu zaman alıyor. İhtiyacı olmadığı zaman kovanda durduğu anda, yani arı çekemediği zaman, soğuklarda falan çekemediği zaman bu şurubu hiçbir şekilde ekşime yapmıyor. Arı hava sıcağı bulduğu zaman tekrar işleme alabiliyor. Bu yemin öyle bir özelliği var. Bazı yemler, bazı yemleri kullanan arkadaşlardan duyuyorum. Ben de daha öncelerinde, daha önceki senelerde bazı yemleri kullandım. Ekşime yaptı. Koydum. üç gün sonra geldim baktım. Yem ekşimiş. Hatta içinde arı ölüleri vardı. Bu arıda hastalığa kadar götürür. Ama bu şurupta hiçbir şekilde öyle bir şey görmedim. Bergama Petek'in şurubunu tavsiye ediyorum. Reklam yapmıyorum. Kullandığım için size tavsiye ediyorum. Faydasını gördüğüm için tavsiye ediyorum. Bunu aranızda kullanırsanız size faydalı olur. Benim bundan da herhangi bir kazancım yok. <laughs> Bergama Petek'ten de hiçbir şekilde komisyonumu almıyorum. Bunu da buradan belirteyim. Komisyon alıyorsun, bize tavsiye ediyorsun demeyin arkadaşlar. Şurubu da parasını verip öyle aldım. Tenekesi yüz yirmi lira. Parasını verip öyle aldım. Öyle kullanıyorum. Arıcının üstünden, e, arıcının ahını almak bize göre değil arkadaşlar. Şimdi şurubu nasıl vereceğimizi geçelim. Göz kararı arılara dağıtacağım. Hemen şuruba vermeye geçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi kovanı çok fazla rahatsız etmeden yavaş yavaş kapağını usul usul kaldırıyoruz. Kovanın mevcudiyeti bu şekilde. Şerbetliği içinden alınmış. Hemen buna bir şerbetlik verelim.
Şerbetliğinizin nasıl olacağı pek önemli değil. Ben şurubu nereye koyacağım arkadaşlar? Ben şurubu içeri koyacağım. Çünkü burada havalar ısındı. Havalar soğuk olan bölgede şurubu dışarıya da koyabilirsiniz. Şu anda arının mevcudiyeti bana göre çok iyi. Burada şerbetli yavaşça buraya bırakıp straforunu çekip arkasına destekleyip bu şekilde kapatıyorum. Olay bu. İşlem bu arkadaşlar. Sonra şurubumu açıyorum. Yavaş yavaş kovana küçük küçük dökeceğim. Şu şekilde. Bir su bardağını geçirdim. Çünkü benim fazla gelip de bakabilecek vaktim yok. Çuvalın üstüne kapatıyorum. Olay budur. İşlem bitmiştir arkadaşlar. Arınıza kesinlikle ilk başlangıç olarak ilk başlangıç olarak besleme şurubuyla vereceksiniz arkadaşlar. Besleme şurubu vermeden kesinlikle normal şerbete geçmeyin. Bu mevsimde arıya, arıya zarar veriyor. İshal yapabilir. Sonra işte ne bileyim arı içinde boğulur. Şerbet ekşir. İshal yaptığı zaman nosema yapar. Nosema arıda yavru çürüklüğüne kadar gider. Kovanınız doğmadan söner. Önce besleme şurubu. Havalar iyice normale döndü. Polen akışı serileştiği zaman normal şurupla kovanlarımızı takviye edeceğiz. İşlem bu arkadaşlar. Otlar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Çiçekler çıkmaya başladı. Öyle çiçekleri de göstereyim. Gördüğünüz üzere yavaş yavaş çiçekler çıkmaya başladı arkadaşlar. Kameradan pek fazla çiçek belli olmuyor da şöyle içerilere girdiğimiz zaman arı bunlardan mükemmel polen çekiyor. Bu polen çekişi de arıya şu anda yavru attırmaya yetişiyor. Arının uçuşu zaten bugün çok güzel. Ben maskenin içinde şu anda yandım. Hava çok sıcak. yirmi dereceyi gösteriyor burada. Bu da arının çalışması için bulunmaz bir nimet. Ve on beş günde böyle olacağı görünüyor. on beş günü değerlendirip arının mevcudiyetini hep beraber arttırıyoruz. Ki bahara, bahara hızlı girelim. Kovanları güzel bölelim. Arıyı güzel çoğaltalım. Tekrar erkenden güçlendirelim ve bala yatıralım. Özellikle yaylaya gidecek arkadaşlar zaten bunlara dikkat eder.
Bugünlük benden bu kadar. Söyleyeceklerim bu kadar. <coughs> Pardon. Daha buradan diğer arılığa geçeceğim. Kovanların hepsini şerbetlemem gerekiyor. İşim çok fazla. Beğenip abone olmayı unutmazsanız, yorum yapmayı unutmazsanız, aklınıza takılan bir şey sorma, sormayı unutmazsanız sevinirim. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kesinlikle beğenip abone olun. Son hemen aklıma geldi. Şunu da ekliyorum. Instagram hesabında arılara fısıldayan adamı takip edin. Haftaya çekiliş geliyor arkadaşlar. Ee, bir teneke şurup olabilir. Bir tane mesela e, oğul yakalama parfümü olabilir. İşte ne bileyim, arıcı olmayan arkadaşlar videoyu izlerse onlar için bal olabilir. Propolis olabilir. Bir tane maske olabilir. Veya takım olabilir. Maske takımı olabilir. Yani böyle hediyeleri vereceğiz. Arılara Instagram hesabından da arılara fısıldayan adamı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.